Günaydın arkadaşlar. Bölüm ile sabah sporuna başlamış olduk yine arkadaşlar. Koşuşturmaca biraz sonra başlayacak. Bir ileri bir geri. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Yani böyle işte. Gel. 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 Günaydın, hoş geldiniz. G D, hoş geldin. Aleykümselam. G D mi diyeyim, ne diyeyim? Merhabalar, biz ancak çıkabildik. Gel bakalım. Short'u attım arkadaşlar. Shorty'ye bakarsanız sevinirim. Gerçi bir kişi var daha kanalda. Herkes girmedi. Şimdi bugün okul zamanı. Bizim çoğunlukla öğrenciler kanalımızda. Gel bakalım. Gel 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 gel. Haydi. Buralara olmaz, haydi. Gel. Genelde öğrenciler olduğu için kanalımızda. Herkes okulda. Emir merhabalar, hoş geldin. Günaydın, günaydın yavrum. Bugün yine çıktık, hava güzel.
Emir oyunda. <laughs> Allah Allah, sen ne kadar, e, sıkışmışsın ama ben buradan alamayacağım. Çünkü neden? Çimenlerin arasında almaya kalksam dağılır. Daha çok berbat bir durum oluşur. Hadi yürü bakalım. Yürü gidelim. Alamayacağım çünkü. Gübre olsun orada bari kalsın. Gel. Gel. Gel bakalım. Nasıl gidiyor hayat? Hava rüzgarlı biraz ama sıcak yine kendini göstermeye başladı. Yalnız dün çok soğuktu çocuklar. Gerçekten acayip derecede bir soğuk vardı dün. Yok yavrum. Şöyle bir olay var. Köpek tehlikeli gördüğü kişilere havlıyor. Mesela narkotik olduğu için cebinde veya kötü alışkanlıkları olan kişilere havlıyor. Örneğin evin etrafında hırsızvari tehlikeli kişiler varsa onlara havlıyor. Saldırma olayımız yok. O tür bir şey değil ama eve hırsız girmiş. E, tabii ki beni koruyacak, evini koruyacak. Var yani o hırsızın haline diyelim. Onun haricinde ben öyle kavgacı falan asla değil. Mesela sokakta karşılaşıyoruz. Ee, hiç bu saldırmaz. Oynaşmak ister. Ee, kediyle bile oynaşır yani. Ee, karşı tarafın köpekleri daha bunu gör görmez hav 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 yıkıyorlar ortalığı. Az önce e, evinde şu anda bakın bağırıyor mesela, biz geçtik. Anlatabildim mi? Öyle bir havlama huyunu ben hiç görmedim. Benim e, Bulami edepsiz değil. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Öyle saldırganlık, ısırayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Biz onu öyle yetiştirtmedik. Sevgi verdiğimiz için. O da herkese sevgi veriyor. Mahallenin efendisi o. Herkes onu o kadar çok seviyor ki anlatamam yani. Herkes ona bayılıyor arkadaşlar. Korkuyor musun Emir? Köpeklerden sen, he? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızı yeni açtık. Canlı yayındayız. Bulami'nin kanalındasınız. Bulami'yi biraz sizlere anlatayım. Bulami Labrador, Kanada asıllı, Polonya'da dünyaya geldi. Öğrenim hayatında biz onu aldık bir aylıkken. Böyle bir döndü annesine baktı. Hiç o anı unutmam. Ee, ayrılmak istemedi yani annesinden, öyle söyleyeyim. Ee, sonra Biz mesela yatağa çıkmak isterdi, boyu ermezdi. Gel, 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 gel. Ondan sonra ağlardı. Biz ona sevgi verdik. Biz onu hiç yanımızdan ayırmadık. Tatile gittiğimizde yanımızda hep bizimle birlikteydi. Arabada arka koltukta oturur böyle. Aradan iki koltuğun ön koltuğun arasından başını çıkartır. Hatta bir gün polis kontrolü vardı. Polis onu gördü, geçin dedi. Ondan sonra o kadar şirin ki, yani sevilmeyecek bir cins değil, öyle söyleyeyim. on senedir bizim evladımız ee, bambaşka. Her yere onu götürdük arkadaşlar. Ee, bizim yanımızda hep kaldı. Her zaman dua ediyoruz. Allah'ım diyorum ona uzun ömürler ver. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Ee, ve beslememiz, gıdalar, her şey ona göre ayarlı. Ee, yiyebileceği şeyleri yapıyoruz. Tabii kuru mama, yaş maması var. Ee, genelde omega üç türü balıkla ilgili olaylarla besliyoruz. Hiçbir şey o bulamazsak ton balığı alıyoruz. Böyle yani, gel oğlum, gel çocuğum. Bu şekilde arkadaşlar. Dedim ya, hani Kadir İnanır'la Türkan Şoray'ın bir filmi vardı. Sevgi ne demek? Emek demek. İşte emeği verirseniz o size hıyanetlik asla yapmaz. Köpekler vicdanlıdır. Sahibinin aynasıdır. Sahibi nasılsa köpek de o karakteri alır. Dedim ya, bir aylıkken aldık. Ekim ayında doğum günü var arkadaşlar onun. Annesi gibi Ekim doğumlu, hak, hukuk, adaleti temsil ediyoruz biz. Teraziler için öyle denir. Gel, gel. Dokuz kişisiniz. Günaydın diyoruz. Welcome BulMy Story's YouTube. Good morning, good night. Where are you from? BulMy Polonski and Turkey from in Istanbul.
Evet arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Hangi şehirlerden bize yazıyorsunuz? Şimdi çıkarken bir short yaptık. Ondan önceki shortilerimiz çok güzel. Bu arada on iki dev adamla ilgili de bir shorty attık. Akşam izledik. Gerçekten çok güzel oynadılar. Cedi Osman, Alperen, ismini sayamadım. Hepsi on iki dev adam gerçekten harikaydılar ama biraz şanssızdılar. Bu maçı bizim almamız gerekirdi ama hakemlerde yine ayak oyunları vardı yani. Taraf tutma vardı birazcık. Engin Ataman'a da çok teşekkür ediyoruz böyle bir takım yarattığı için. E, şanssızlık, üzüldük ama olsun. Önemli olan e, gücümüz. Düşünsenize e, Litvanya'da bile on iki dev adam şarkısını Türkçe ezberlemişlerdi. Söylüyorlardı, geçenlerde izledim televizyonda, YouTube'da. Yani dediğim gibi Türk'ün gücü. Ne mutlu Türk'üm diyene. Böyle arkadaşlar, Türklüğümüzden övünüyoruz. Bana sorsalar dünyaya geldiğinde hangi milletten gelmek istersin? Ben yine derdim ki Türk olarak gelmek isterdim. Açık ve net olarak Türk olarak gelmek isterdim derdim yani. Ne mutlu Türk'üm diyene. Basket. Selam, merhabalar. Hoş geldin yetmiş yedi. Bulami'nin kanalındasın. Kanalımıza abone değilsen, kanalımız paralı değil, mobil ödeme yok. Sadece bir tıklan kanala abone oluyorsun. Bize sevgini gösteriyorsun. Like'larınızı bekliyorum. Bin abone olmamıza az kaldı arkadaşlar. Bu konuda bize destek olursanız seviniriz. Gel. Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim bir tanesi. Arkadaşlar şortilerimizi izleyin. Şortilerimiz çok güzel. Aleyküm selam tekrardan. yetmiş yedi. Böyle işte bir koşuşturmanın içerisindeyiz arkadaşlar. Ne yapalım? Dolanıp duruyoruz, öyle diyelim.
Sabah yürüyüşü. Zinde olmak istiyorsanız yürüyüş yapın arkadaşlar. Bol bol yürüyüş. Bu çok önemli. En güzel spor. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel anneciğim. Gel geçelim karşıya. Gel. Gel şimdi arabalar gelecek. Çok sağ olasın canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Nazancığım hoş geldin canım benim. Kanalımıza hoş gelen yeni arkadaşlar. Kanalımızın bin aboneye çıkması için bizlere abone olursanız seviniriz. Abonelik parayla değil. Mobil ödeme yok arkadaşlar. Sadece bir tıklan, tık, bir tık yani sizden gidecek olan bir tık. Sonra temiz bir kanal. Öyle abidik kubidik bir kanal değil. Her sabah akşam e, yayın açıyoruz. Bildirimlerinizi açık tutarsanız seviniriz. Shortylerimiz var. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim. Cinsi ve ismi ne ablacığım? Kanalın ismi BulMy. Lehçe kırmızı erik demektir arkadaşlar. Polonya'da dünyaya geldi. Bir aylıkken aldık. on yaşında on senedir bizim oğlumuz. Boynunda T işareti vardır beyaz. Sonuçta Beşiktaşlı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama bütün takımlar bizimdir arkadaşlar. Hepsini çok seviyoruz. Ben Fenerbahçe'yi de çok severim. Çocukluk aşkımdır benim. Dur. Gel. Ee, yol verdiler sağ olsunlar. Köpeğin ismi dediğim gibi Labrador cinsi. Labrador yavrum. Kanada asıllı Labrador. İki cinsi vardır Labrador'un. Bir tanesi böyle inek yavrusu buzağıya benzer. Geniştir. Bu da Kanada asıllı canım. Bunlar daha sportif, narkotik köpektir. Yani polis köpeğidir. Öyle söyleyeyim. O şekilde. Benim de siyah bir köpeğim vardı. Boynunda beyazlık vardı. Çok özlüyorum Labrador'da. Aynı şekilde boynunda beyazı var. Ee, sabah bir şortu attım, orada beyazını görürsün. T işareti. Ee, hani Putin'le Angela Merkel e, buluşmuşlardı ya, Rusya'ya gitmişti de Angela Merkel de ödü patlıyordu köpekten. Ondan sonra <laughs> Putin'in köpeği girince içeri kadın donmuş kalmış beyaz masada. Putin'in köpeğinin aynısı, boynunda onun da beyaz T işareti var. Ben o zaman hep diyorum ya Beşiktaş'ın T'si diye söylüyorum.
Evet canım benim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Şimdi Labradorlar şöyle eğitimcidir, bakım bakıcıdır, rehberdir. Yani gözleri görmeyen, görme özürlüler yurt dışında genellikle Labrador alırlar. Onlar karşıya onları geçirir. Ondan sonra eğitim derken yeni doğan bebekler, aileler yeni doğan bebekleri olduğunda işte iki üç yaşına kadar diyelim hep emanet eder, e, Labrador alır. E, dediğim gibi rehberdir, yol göstericidir arkadaşlar. O sebepten çok seviyorum ve çok böyle, e, şey yapıyorum. Allah'a dua ediyorum. Bana da uzun ömür versin, ona da uzun ömür versin diyorum. Ben diyorum ömrümün sonuna kadar ona bakayım diyorum. Elimden geldiğince bir kere ne yiyorsak tattırtırız ama çikolatayı çok seviyor ama çikolata vermiyoruz. Biliyorsunuz genelde, e, köpeklere tatlı ve çikolata tarzı şeyler verilmez. E, fındık verilmez. Çünkü zehirlenebilir. Allah korusun. Gel yavrum gel. Mesela sarımsaklı yiyecek de verilmez. BulMy. BulMy. Gel, bir şey yok orada BulMy. Haydi. Gel buraya, buraya gel. Gözlerini kaybedebilir görmeyi organı olaraktan. O yüzden o tür şeyler vermiyoruz. Sarımsaklı. Gel buraya ya. Ne yapıyorsun? Sarımsaklı gıdalar da kesinlikle vermiyoruz. Çünkü bir zehirdir onun için. Ama onun haricinde özellikle omega üç, D vitamini kemiklerine falan gerekli olduğu için bazen kolajen takviyesi yapıyoruz, vitamin veriyoruz. Merhabalar Nihat Bey, hoş geldiniz. Evde e, kokuyor mu? Yo, hiç koktuğunu bilmiyorum. Ablacığım on yaşında benim köpeğim. iki bin on beş doğumlu kendisi. Gel, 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 gel. Bak öyle yapma. Ayaklarının altlarını sonra zedeliyorsun BulMy. on yaşında yavrum. Tam on yaşında. Ekim ayında. Burhan merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızda olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Her sabah kanalımız sabah ve akşam olmak üzere iki sefer canlı yayın açıyoruz. Bir, şortiler koyuyoruz. Şortilerimiz de çok güzel. <coughs> Özellikle çok iyi yüzer. Ondan sonra ko-, iyi bir koşucudur. Ee, farklı şeyleri vardır. İzlerseniz sevinirim arkadaşlar.
Merhabalar, aleykümselam tekrardan. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum sizlere bu konuda. Kanalımız ücretsizdir. Bin abone olmamıza az bir sayı kaldı arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mevlana ne demiş? Gel demiş, gel, ne olursan ol gel. İster kafir ister putperest. Hiç önemli değil. Öncelikle nedir? Gel. Ne yiyorsun sen? Ot yiyorsun. Niye yiyorsun oğlum? Karnın mı ağrıyor? Önce en önemli olay nedir? İnsan olmak arkadaşlar. İnsan. İnsana değer verirsek eğer o zaman hiç kavga olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Ay Allah, şekere bak şekere. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Papa mı yapıyorsun sen ne kızım benim? Belli ki kız. Belli ki kız. Evet arkadaşlar. Bizi destekleyin lütfen sizlerden. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok üzülüyorum. Şöyle ki, vallahi belki de bu sebepten dolayı insanlık olarak çekiyoruz arkadaşlar. Allah'ın yarattığı canları elinden almak ne demek ya? Ne demek? Ne demek? Yani nasıl zehirlersin? Ben anlamıyorum. Mesela burada para alıyor, maaş alıyor. Adam barınaklarda köpekleri dövüyorlar, aç bırakıyorlar diye gazetelerde okuyoruz, görüyoruz. İşte bir sürü köpek e, telef oluyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Ben şimdi mesela geceliğin e, uykudan uyanıyorum, kedi. Benim mesela böyle süslerim var şeyde. Gel oğlum gel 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 gel. Ondan sonra tak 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 vuruyor onlara mesela, ses çıkartıyor. Hemen anlıyorum acıktığını, kalkıyorum, mama veriyorum. Onlar var ya, biliyorlar kime gideceğini. Şimdi şöyle, hayvan ya da insan. Bunu bakın, hayvanı sevmeyen insan, açık söylemek gerekirse insanı da sevmez arkadaşlar. Bir vicdan meselesidir olay. Burada nedir? Şöyle söyleyeyim. İnsanlar birbirlerine saygı gösterecek. Bakın köpek gidiyor, adamcağız zorlanıyor mesela. Ee, köpek arkasına bakıyor devamlı, biz geliyor muyuz diye. Ben ne yapıyorum? Bekliyorum. Neden? Adam e, rahat hareket etsin. E, çünkü ben de aynı şeyleri yaşadım. Hani ısrar etmiyorum hemen gideyim peşinden diye. İşte bu ne demek? Saygı demek. İnsanlar birbirlerine saygı ve sevgi gösterdiği sürece ne zulüm olur, ne kavga olur, ne bir şey olur. Narsistlik, bencillik, bunlar hiç iyi bir şey değil arkadaşlar.
Bakın ne deniliyordu eskiden? Komşum açsa ben tok olamam. Şimdi var mı komşuculuk? Yok. İnsanlar ne yapıyor? Aman karşılaşmayalım kimse kimseyle diye birisi inerken çıkmıyor bile yani. Yani bu çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Metincim, insan da sev. Yani insanı da sevin. Çünkü neden? Bakın önce insan diyor değil mi? İnsana insanca değer vermek. Ne, biraz önce söyledim. Ne dedim? Mevlana ne demiş? Gel ne olursan ol gel demiş değil mi? İster kafir ister putperest demiş. Yani burada din, dil, ırk onlar ayrı bir şey ama şöyle bir olay var. Her doğan çocuk Müslüman olarak doğar değil mi? Annenin karnından çıktıktan sonra, doğduktan sonra ama işte ülkeler belirli bir dinler oluşturmuşlar. Verdiği eğitim doğrultusunda hareket eder. Ha buradaki kişi Müslümanlığı veya işte başka dinleri inceler. Saygı duyarım. Kim ne istiyorsa ona baksın. Ama ben her zaman şöyle bir durum söylerim. Ben dediğim gibi ülkemden de burada doğduğum için, Müslüman olduğum için şanslı olarak hissediyorum kendimi. Ve her zaman bana sorsalar yine aynı şeyleri isterim. Ama şöyle bir olay var. Ben her insanı seviyorum. Seviyorum. Yani ben, <clears throat> benim için önemli olan dediğim gibi hayvanlar niye öncelikli? Şimdi biz bu hayvanlara diyorlar ya işte bilmem ne yok yemekti şuydu buydu. Ve kardeşim Allah bize bir güç vermiş, akıl vermiş. Bizler çalışıyoruz değil mi? Hiçbir şey olmasa, iş bulamazsan toprağa kazı, torbalara, poşetlere koy, çiçeklik diyerekten sat. Sen orada dur, mutlaka bir alan olacaktır, bir nasip olacaktır. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Bakmış insanlar boş boş oturuyor. Bir de bir kişiye bakmış. Eğilmiş elinde bir çubuk toprağa eşeliyor. Onu daha çok sevmiş. Neden? Bir şey yapmaya çalışıyor. E şimdi bu köpekler veya kediler bunlar ne yapabilir sizce? Biz vermezsek ne yapacak? Parçala diyecek. Bulduğunu parçalayıp yiyecek. Köpek köpeği yemiyor mu mesela barınakta aç kalınca? Duymadık mı bunları? Duyduk. E dolayısıyla köpeklerin yaşı dört dört buçuk yaşındaki bir çocuk zekası. Yani bu hayvanı sen nasıl çalıştıracaksın?
Aslında bakarsan bizler de mesela faydalanıyoruz. Neden? İşte bana bir arkadaş oluyor. Benimle sohbet ediyor. Ben onun dilinden anlayabiliyorum, bakışından anlayabiliyorum. E, ne oluyor? Bana arkadaşlık ediyor. Hadi bakalım bir insan olarak bir arkadaşı al. E, bakıcı olarak kaç lira para istiyor maaş olaraktan? Yani ben şuna bir lokmacık yemek vereceğim. Onu mu çok göreceğim arkadaşlar? Yani o yüzden dediğim gibi bizim için en önemli şey şu. Biz sevgiyi, saygıyı unutmadığımız sürece inanın herkes bize tanıdık tanımadık sevgi saygı sunacaktır. Sunmayanlar varsa, örneğin benim kanalıma girip bana ne hakaret edenler oldu. Vay efendim erkekmiş de, vay efendim bilmem ne de. Kötü söz sahibinindir dedim, geçtim. Baktı ki benden bir e, keyif alamayacak. Çünkü neden o çıkmış orada bir farfaralık yapmaya. Bir şey bulamayacak, kanalı terk etti. E ne oldu? Hep iyi insanlar çıktı karşımıza. Ne oldu? Kanalımız temiz bir kanal oldu. Mesela dikkat ediyorum, bütün e, kanalıma giren insanlar bana saygılı davranıyor. Yurt dışından da kanalımızı izleyenler var. Bakın, bir Türkiye birinci sırada, Almanya ikinci sırada, Azerbaycan üçüncü sırada. Zimbabwe'den bile benimle konuşan insanlar var. Ne kadar güzel bir duygu değil mi çocuklar? Ben mesela Polonya'da öğrenim görürken, e, Polonya doğumlu, oradan aldık. Bir aylıktı, öğrenim bitti, ben onu orada bırakamadım. Neden? Çünkü annesinden bir aylıkken ayırmıştık. Gel buraya, orada bir şey yok. Buraya gel, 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 gel. Onu ben orada sokağa bırakamazdım. Dolayısıyla aldım. Ha işte bakın bir tane çıktı mesela. Ne oluyor? Bana ne? Sana neyse bu kanalda işin yok arkadaşım. İlgilenmiyorsa git. Git. Kanalda ne işin var? Değil mi? Öyle mi? İzleme kanalımızı. Madem kötü konuşuyorsun, seni ilgilendirmiyorsa kanalı terk et. İzlemek zorunda değilsin. Bir şey söyleyeyim mi? Bırak. Neden biliyor musun? Böylelerini mahsus ben bırakıyorum ki kanal ne yapsın? Yazdıkça bunlar kanal hareket görüyor arkadaşlar. Tamam mı? Algoritma bizi başka şeylere de gönderiyor. O zaten birazdan bakacak ki kimse ondan ilgilenmiyor. Gel buraya oğlum, gel. Çekecek gidecek. Gel bak, bak. Ne var orada? Bir şey yok. Başını sokma oralara, gel buraya. Alışmışsın bakıyorum sağdan soldan otlanmaya. Seni hırsız seni. Heh? Onlar sokak hayvanlarının mamaları.